Peki Lazio maçını konuşalım mı yoksa daha erken mi olur, ne dersin?
Lazio maçı sezon finali olacak Melisa ama yani ben Lazio maçını şöyle konuşmayalım diyorum. Altay maçına Galatasaray rotasyon yapmayacak. Onu hatırlatalım. İstersen bir Altay maçına giriş yapalım. Malum Galatasaray son 5 maçın 4'ünü kazanamadı ligde. Trabzonspor'la puan farkı 14 ki Galatasaray maçından önce de Trabzonspor Adana Demirspor maçı var. Belki de 17 puan geriden çıkacaksınız o maça.
Evet, doğru.
Yani kolay değil. Sonuçta ben Trabzonspor'u buradan saygısız gibi algılanmasın ama Sivasspor ve Başakşehir'le bir tutmuyorum. Artı hocası da çok ayakları yere sağlam basan bir teknik adam Abdullah Avcı. Daha böyle mantıklı yaklaşan.
Kesinlikle.
Artı Başakşehir'de de o şampiyonluğu kaybetmeyi üst üste fazlasıyla tecrübe etmiş bir teknik adam. Trabzonspor'da benzer bir camia. 2 sene önce Başakşehir'le yarıştığı ve kaybettiği bir şampiyonluk var. Kolay değil Galatasaray'ın işi ama hani şimdi ister istemez akıllara Malatya maçı geliyor. Kerem, Cicaldau, Feghouli dinlendirilmişti. Bu sefer rotasyon olmayacak ama ben 11'de şöyle bir değişiklik bekliyorum. Diagne 3 maçtır Fatih Terim tarafından tercih ediliyor. Fenerbahçe maçı Mustafa Muhammed'den daha fazla süre almıştı. Hem Marsilya hem Malatya maçları 11'deydi. Şimdi bu 3 maçta kaçırdığı 3 net pozisyon geliyor aklıma. Berke'ye karşı karşıya atamadığı pozisyon, Marsilya maçı boş kaleye atamadığı top, Malatya maçı 6 pastan direkten dönen top ki bence müsait pozisyonu, onu hani çerçeveyi bulması gerekti, öyle söyleyelim.
Evet.
Bu maç Muhammed değişikliği bekliyorum ben hani ileri uçta, öyle söyleyeyim ama onun dışı rotasyon olmayacak. Sağlık durumundan dolayı yani hasta hakları buradan söylemeyeyim ben ama ilk 11'de bir oyuncu Galatasaray'da Covid pozitif olduğu için olmayacak ama hani Galatasaray'ın bütün planı çökecek mi? Hayır. Yine ideal 11 ile sahada olacak Galatasaray ve Altay maçı Fatih Terim sağ kenarın olacak, onu da belirtelim.
Evet.
5+1 6 maçlık bir ceza söz konusuydu. Başkan Burak Elmas itiraz etti. İtiraz ettiklerini söylemişti. Perşembe akşamı itibariyle tahkim kurulu cezayı onadı. Devre sonuna kadar Fatih Terim tribünde olacak. Bu da ister istemez Galatasaray'ın oyun içi durumunu olumsuz etkiliyor. Yani ben Malatya'da bunu sağ kenarından net şekilde gördüm, onu söyleyebilirim.
Peki yavaş yavaş programı sonlandıracağız Mehmet Özcan. Son olarak aktarmak istediğim bilgiler varsa paylaşalım seyircilerle.
Burak Elmas konuşuyor sürekli, camiaya sesleniyor, öyle söyleyelim. İşte federasyon ve MHK ile yaşanan sorunlar.
Evet.
Şimdi ben 14 haftada 14 puan farkı hakemlere bağlayamam. Onu söyleyeyim ama şimdi eğri oturup doğru konuşmak gerek. Şimdi Malatya'da ben basın tribündeydim Melisa. Emre Kılınç Sadık pozisyonunu ben tribünden penaltı gördüm.
Döndüm telefonumdan pozisyonda bir bakayım dedim. Baktım yine penaltı. VAR çağırmadı şimdi tamam Galatasaray Malatya'da ilk yarı çok kötüydü. İkinci yarı bence fena oynamadı.
Biraz toparladı. Evet.
Ama net bir penaltı güme gidiyor. VAR müdahalesi yok. Dönelim derbiye. Diagne Berisha pozisyonu bence faul. Ama VAR orada müdahale ediyor mesela. İlk gol etmiyor vesaire. Burada sıkıntı şu. Galatasaray tarafının memnun olmadığı hakemler açalım. Halil Umut Meler, Yaşar Kemal Uğurlu. Fenerbahçe derbisini kastediyorum. Bu arada ben Fenerbahçe derbisine evet hakemlerin hatalı olduğu, özellikle VAR'ın şöyle yani Diagne Berisha pozisyonu hatalı demiyorum ama madem o pozisyonu müdahale ediyorsun o mantıkla İrfan Can Kerem'e de müdahale edebilirdi diyorum.
Evet.
Şimdi bu hakemler Galatasaray'ın performansından memnun olmadı. Sürekli maç almaya devam ediyor. Bu haftaki atamaları da gördük. Burada sıkıntı yok. Dönelim Rize'ye. Galatasaray'ın bir tartışmalı son golü vardı. Diagne'nin faulü. Evet, Diagne faulü olabilir ama hakem orada bir standart yakaladı demiştim ben kendi açımdan.
Evet.
Çünkü Galatasaray'ın yediği ilk golde de Berkan'a benzer bir faul vardı. Artı hani o maç Rize Spor'da hakeme bağlayamayız. Neden? Skor 2-2 iken Boldrin penaltıyı atsa 90. dakikada maç bitmişti. Rize Spor lehine. Ama o günkü Ali Palabıyık ve ekibi komple. Yani orada dahil olmayan bir yan hakem pozisyona. Dördüncü hakem benim bildiğim, tekrar bakayım programdan sonra, ben 2 aydır görev almadıklarını biliyorum. Yani işte doğal olarak bu adalet duygusunu biraz sarsıyor. Fatih Hoca'nın cezası ister istemez bir yaşanmış Sergen Yalçın örneği var. Sivas maçı direkt ağzından çıkanları tüm Türkiye gördü. Sergen Yalçın'ın çıkan bir maç. Ben Fatih Terim ceza hak etmedi demiyorum ama iş Galatasaray oldu mu? O kurallar biraz fazlasıyla federasyon tarafından. O adalet duygusunu federasyon özellikle Galatasaray camiası nezdinde kaybetti. Doğal olarak da Burak Elmas'ın bu konuşmalarını şaşırmıyorum. Yanlış da bulmuyorum. Cumartesi günkü olağanüstü toplantısında merak ediyorum. Ama tabii Galatasaray'ın ligdeki bu pozisyonu da ben sadece federasyon hakemlere bağlayamam. Bu da büyük haksızlık olur. Galatasaray'da biraz Avrupa Lig, o konsantrasyon kaybı, oyun formasyonu, değişen kadro, bunun çektiği sancılar Galatasaray ligde bu pozisyonu itti.
Burak Elmas hakem raporlarının üzerinde oynandığını da söylüyor. Yani maç sonrası raporları maçtan hemen sonra verilmeli diyor. O süreçte oynandığını söylüyor.
Doğru, o raporların paylaşılmasını istiyor.
Evet, paylaşılmasını talep ediyor.
Raporların şöyle bilgi kirliliği de oldu Melisa, onu hatırlatalım. Soyunma odası değil, tünel. Yani izleyicilerimize şöyle söyleyelim.
Evet.
İrfan Can'la Atakan'ın bir tartışma, didişme yaşadığı bölümde gizli kamera alan, gizli ses kaydı alan gözlemciler, temsilciler var demeye getirdi başkan. Soyunma odası değil, soyunma odası çünkü Galatasaray'ın zaten keza aynı şekilde rakip takımlarında Galatasaray'ın oralara zaten kimse giremiyor o takımlardan başka.
Evet.
Ciddi sıkıntılar var ama hani Bunlar bir şekilde konuşulacak ama hep konuşmakla kalıyor. Ve Galatasaray tarafının bazı konularda haklı olduğunu ben de düşünüyorum. Bunu ifade etmek istedim ama tekrarlayayım. Galatasaray'ın ligde bulunduğu pozisyonda, yani Trabzonspor'dan 14 puan fark yemesine ben salt hakemlere, federasyona, MHK'ye bağlayamam.
Yüklenmiyorsun.
Haksızlıklar, adaletsizlikler olduğu gerçek. Bunları da tabii ki birinci ağızdan Galatasaray'daki en yetkili ismin dile getirilmesi çok normal.
Yani bunlar zaten sadece aslında Galatasaray özelinde yaşanan durumlar da değil.
Türk sporunun sorunu.
Yani sistemsel olarak bir problem olduğunu söylemek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Doğru. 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 Türk sporunun sorunu. Umarız bir dahaki hafta yapacağımız yayınlarda bu konulara değinmeyiz diyeyim.
Evet. Evet, Lazio maçı öncesinde zaten yeniden seninle bir araya geleceğiz ve konuşacağımız konular olacaktır Mehmet Özcan.
Tabii.
Teşekkürler bugün bizlerle birlikte olduğun için.
Ben teşekkür ediyorum Melisa. Haftaya görüşmek üzere.
Futbol Plus'ta Mehmet Özcan'la Galatasaray gündemini konuştuk. Yeni gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın.